Herkese merhaba arkadaşlar. Etkinlik bitti. Bugün açıyoruz. Kaç tane açıyormuşuz? 15 tane. Aslında 17 tane açacaktım emmeyi. Düşmüşüz ya. Neyse. Yine ben şeytanı seçeceğim. Arkadaşlar. Mortis için. Bir tanesini açıp bakayım. Başlayalım. Yine her zamanki gibi hızlı geliyor ya. Hızlı geliyorsa her zaman çok kötü çıkıyor. Boş. Bu da çok hızlı. Bu da hızlı. Mücevher 100 mü? Bu dördüncü herhalde. Yavaş gelmesi lazım hani güzel bir şey çıkması için arkadaşlar şu an. Ama şu an hep hızlı geliyor. 5 oldu herhalde. Evet arkadaşlar, bu sefer çok yavaş geliyor. Herhalde kostüm geliyor. Ne geliyor? İblis Colette geldi arkadaşlar. Çok iyi. Ama ben Mortis'i istiyorum. Şeytan Mortis'i. Penny'nin rozeti de çok iyiymiş. Bu da yavaş geliyor. Ama bir tek yavaştı. Daha çok yavaş olması lazım. Güzel bir şey çıkması için. Herhalde 7 ya da 8 oldu. Yine yavaş geldi ama biraz daha yavaş olması lazım. Az önceki gibi yani İblis Colette çıktığı gibi yavaş olması lazım arkadaşlar. Bundan bahsedeyim yani arkadaşlar. Çok yavaş. Ne geliyor?
Hearing people's fears is music to my ears.
Willow, Şeytan Willow çıktı. Pin'in rozeti iyi. Bunun da güzelmiş. Yani böyle diyordum arkadaşlar. Çok yavaş geliyorsa kostüm çıkıyor iyi. Hızlı açılıyorsa yani bomboş çıkıyor içinden. Yani paraydı, mücevherdi. Bu da yavaş ama çok yavaş değildi. Ne? Uf. Pin güzelmiş.
Bu da yavaştı ama çok yavaş değildi. Ya 8 ya da 9 oldu herhalde. Bu açışımız. Yavaş ama iyi. Çok hızlı değildi. Biraz daha yavaş olsa kostüm gelir ama bak mesela bu çok hızlı geldi. Çöp. Kostüm için çok yavaş gitmesi lazım yani. Bu da ya şu DP vermesi var ya, çok saçma. Ne yapacağım acaba DP katlayıcısını ben? Bu da çok hızlı. Herhalde 10 ya da 11 iyi. Ya 5 aa, bitmiş mi? Evet arkadaşlar, 15 tane açtık. Video bu kadardı. Like atmayı ve abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın. Bay bay.